Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hesap çalma taktiklerini göstereceğim. İlk önce arkadaşlar hesap çalacağınız kurbanınızı belirliyorsunuz. Mesela kulübe girelim, bakalım kimler var. Ama çevrim içi olması lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çevrim içi oyuncu şu an yok. Çıkalım. Çevrim içisi fazla olan bir kulüp. En az 5 olsa iyidir arkadaşlar. Yenileye diyelim. Bakın şurada Adam Star 8 kişi çevrim içi diyor arkadaşlar. Hemen katılalım 2 dakika. Arkadaşlar bu çevrim içilerden kendinize bir kurban belirleyin. Mesela bak birinci seviye kız. Leon'u var. Hemen profiline bakalım. Neleri var neleri yok. Bence iyi hesap arkadaşlar. Tam çalmalık. 2 dakika şunu davet edelim. Geldi arkadaşlar. Ama arkadaşlar size kesinlikle şu püf noktayı veriyorum. O konuşacağınız kişiyle sadece siz olmanız lazım. Yanında başka bir kişi olmaması lazım. Mesela bunun yanında başka biri var. Çıktım. Şu Mr. P'li biri var. Onu davet edelim. Veya arkadaşlar ben böyle hiç uğraşmak istemiyorum deseniz bu söylediklerime hiç gerek kalmayacak. Direkt şuradan Supercell kısmından gördüğünüz gibi simgeyi gösteriyorum. Şu. Gösterdiğim yere tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan geliyoruz ve en aşağıda login var. Login'e tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan kendimize bir ad sallıyoruz. Mesela ben ne sallamak istiyorum? Ne sallayayım, ne sallayayım? Kadriye. Mesela Kadriye. Kadriye. Bütün isimler olur arkadaşlar. İngilizce, Türkçe fark etmez. Kadriye@yopmail. Arkadaşlar bunun altını çizerim. Yopmail.com yazalım. Bir de arkadaşlar tek seferde çalınacak bir şey değil. Bakın olmadı mesela. Başka bir şey deneyelim. Başka ne deneyelim mesela? Cafer deneyelim. Login'e tıkladım ve oldu arkadaşlar. Birinci aşamamız oldu. Şimdi ikinci aşamaya geçelim. Hemen oyundan çıkıyoruz. Çıkalım. Gördüğünüz gibi Chrome var. Chrome'a tıklıyoruz arkadaşlar. Ve buradan Yopmail yazıyoruz arkadaşlar. Hatta ben bir daha yazayım. Bilmeyenler için. Şuradan yazma yerine Yopmail. Gördüğünüz gibi Yopmail yazıyorsunuz. Arat butonuna tıklayalım. İlk gelen sekmeye tıklıyoruz arkadaşlar. İlk gelen. Sonra buradan arkadaşlar burada yazma yeriniz var. Ben oraya mesela Cafer yazdım. Şimdi oraya yine Cafer yazacağız.
Yazalım. Cafer. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi burada bizim gönderdiğimiz kod gelmiş arkadaşlar. Hemen bu kodu bir kağıda yazabilirsiniz aklınızda tutamıyorsunuz ama ben tutabiliyorum. Hemen oyuna geçelim arkadaşlar. Tamam. Şimdi kodu yazalım. 486. Tamam. Yazdık. Gördüğünüz gibi
Yanlış.
Bir daha deneyelim. Oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başarıyla tamamladık. Kodu yazdık. Ama arkadaşlar şuna dikkat etmelisiniz ki en son gelen kodu yapmanız lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Haclendin diye bir hesap çaldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İnanmıyorsanız deneyebilirsiniz arkadaşlar. Adamın bibisi var. Benim de bibim var lan, adam ol. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir hesap çaldık arkadaşlar. Bu hesabı tavsiye ederim, siz de çalabilirsiniz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Mesela bakalım şuralara. Adamın oranına bir bakalım. O oranları acayip yüksek arkadaşlar. Bence bu hesabı alın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi acayip yüksek oranlı bir hesap. Kesin efso çıkma. Kesin efso çıkar. Arkadaşlar ben şöyle bir gıcıklık yapıyorum. İsterseniz gıcıklık yapıp şu adamın bütün altınlarını harcayabilirsiniz. Canı sıkılan harcasın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adamın bütün altınları bitti. 37 tane falan kaldı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu taktiği denemeye hemen başlayın.